Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mulki ve allemteni min tevilil ahadith. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Bizleri bugün de bir araya getiren Rabbime binlerce kez hamd ediyor. Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam ediyorum. Sevgili dinleyicilerim, dün oruçtan bahsetmiştik. Bugün orucun farklı bir boyutundan bahsedeceğiz inşallah. Dün Ramazan ayı çok mübarek bir aydır. Ramazan'ın mübarek ay olması, ay olmasından mı kaynaklı yoksa Kur'an'ın Ramazan ayında inmiş olmasından mı kaynaklı demiştik? Evet, alimlerimizin pek çoğu Kur'an Ramazan ayında indiğinden dolayı Ramazan ayı mübarek ve çok şerefli bir ay demişti. İşte o Ramazan ayında inen Kur'an'a yaklaşabilmek için maddi anlamda bir temizlik gerekiyor. Nedir o? Abdesttir. Biz abdestsiz Kur'an-ı Kerim'e değilemeyeceğine inananlardanız. Ha, bazıları abdestli olmayanların Kur'an-ı Kerim'e değmeyeceğiyle alakalı ifadeyi inkar etmekle özdeşleştirmiş ve ancak diyor iman edenler bu Kur'an-ı Kerim'e değebilir deniyor. Değilse mutlak anlamda anlamış olduğumuz abdest değildir diyorlar. Biz onların bu fikrine katılmıyoruz. Biz Kur'an-ı Kerim'e dokunmak için mutlak anlamda maddi temizlik olan abdesti almak zorundayız. Ancak bakın bununla alakalı da farklı bir durum söz konusu olabilir. O da şu: bazı kitaplarımız vardır ki içinde Kur'an-ı Kerim'den metin parçalar olabilir. Mesela bazı tercümeler vardır. Kısa özlü tefsir deniyor. Sadece bir tarafında bir Kur'an-ı Kerim metni ama diğer 1,5 sayfa Türkçe tercüme oluyor. O tür kitaplar ya da direkt tercümeler, hiç Kur'an-ı Kerim metnini koymadan artık tercüme Kur'an-ı Kerimlerimiz var elimizde. Bunlar abdestsiz okunabilir mi? Bunlar abdestsiz okunabilir. Ama daha da önemlisi şu: abdest müminin silahıdır. Biz inanan bir mümin olarak abdestsiz gezmemeye gayret edelim. Her an abdestli olalım. Her an Kur'an-ı Kerim'e muhatap olabilecek, Kur'an-ı Kerim'i elimize alabilecek şekilde gezmeye gayret edelim inşallah. Abdestli yaşayanlar abdestli ölür, abdestli ölenler de inşallah şehitler kervanına dahil olur. Maddi olarak abdest almamız lazım. Manevi anlamda da Mutlaka Kur'an-ı Kerim'e yaklaşmak için bir aşama gerekir. O da şu, nefsine dur diyebilecek. Yemek yiyeceği zaman bir dakika dur, bu saatte yemek yiyemezsin. Niye? Çünkü Rabbim iftarla, imsakla iftar arası her ne kadar yemek helalse de sana yasak. Çünkü sen oruçsun dendiği zaman ale ra's vel ayn, tamam Rabbim yeme diyorsa yemeyeceğim diyecek bir nefsi hakimiyete sahip olacak. Yanmış, çalışmış, dudakları kurumuş, damağı kurumuş, ağzından söz çıkmıyor, nefes almakta zorlanıyor, buz gibi bir su bulmuş, suya elini atıyor. Deniyor ki imsakla iftar arası sen su da içemezsin. Allah Allah. Niye? Çünkü Rabbim öyle emrediyor. Dediğinde elindeki suyu bırakabilen, işte bu nefsi olgunluğa eren ya da helal olan hanımına yanaşmak istediğinde hanımı imsakla iftar arası birbirimize yaklaşamayız bey dediğinde o nefsi olgunluğu, yani nefsini dizginlemeyi becerebilen kimseler diyor Kur'an-ı Kerim'e yaklaşacak. Çünkü Rabbi Zülcelal Kur'an-ı Kerim'de aman ha bak bacım, baban vefat ettiği zaman kardeşlerinle beraber hepimiz aynı parayı istiyoruz, aynı mirastan pay istiyoruz deme. Senin şu abdestli yaklaştığın, nefsini dizginleyip yaklaştığın Kur'an-ı Kerim'de senin Rabbin bunun talimatını vermiş, sen yarım alacaksın dediğinde eyvallah diyecek, nefsi olgunluğa erecek. İşte onun yolu da bu Kur'an-ı Kerim'e yaklaşırken tutmamız gereken oruçtan başlayacak. Rabbi Zülcelal ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, kütibe aleykümüs sıyam, Allah sizin üzerinize orucu farz kıldı. Yani sizin üzerinize, ne demek sizin üzerinize? Rabbi Zülcelal nasıl ki şemsiye üzerimize gelen yağmurdan bizi koruyorsa, Rabbimizin bize emretmiş olduğu oruç da aynı şekilde bizi kötülüklerden koruyacak. Biz orucu sadece ağzımıza tutturmayacağız. Bütün vücudumuz bizimle beraber oruç tutacak. Yani elimiz oruç tutacak, harama uzanmayacak. Gözümüz oruç tutacak, harama bakmayacak. Dilimiz oruç tutacak, haram konuşmayacak.
Ayaklarımız oruç tutacak, harama doğru gitmeyecek. Yani biz gıybet etmeyeceğiz, yalan söylemeyeceğiz, dedikodu yapmayacağız, kimsenin namusuna yan gözle bakmayacağız. Bütün vücudumuz bu şekilde oruç olacak. Ama bu oruç öyle bir oruç ki kema kutibe alellezine min kablikum, sizden öncekilere emredildiği gibi sizden öncekilere de emredildi. Onlar da kitaplarına yaklaşırken bir nefsi olgunluğa, bir nefsi dizginleme ihtiyaçları vardı. Evet, Rabbi Zülcelal ne oruçla bizi göklere çıkartacak, diğer ümmetlere vermediği imtiyazı oruçla bize verecek. Öyle değil. Nasıl ki bize emrettiyse Yahudi'ye de Hristiyan'a da orucu aynen emretti. Ama onlar her şeyde bir oynamaya gittikleri gibi oruçla da oynadılar. Hristiyanlar orucun tarihini değiştirdiler. Yahudiler şeklini değiştirdiler. Hep bir değişiklik yaptılar, üzerine oynadılar. Biz hiçbir şekilde birileri çıkacak, üzerine oynamaya çalışacaklar. Yani her Ramazan yaklaştığı zaman imsakla alakalı bin bir türlü laflar çıkacak ortaya. Teravih ile alakalı neler çıkacak, neler çıkacak ortaya. Bunlar konuşulacak. Ama biz ehli sünnet anlayışına ermiş insanlar olarak bildiğimiz bizim bir yolumuz var. Biz o yolumuz üzere devam edeceğiz. İnşallah mükafatını almaya çalışacağız. Ya da bizi bir imtiyazlı hale getirmemek için bütün ümmetlere bu oruç farz kılındı. Ne de Rabbi Zülcelal ya şu son ümmeti Muhammed'e bir zorluk çıkartalım da aç kalsınlar bir görsünler. Yok. Sadece bize değil, bütün ilahi din mensuplarının hepsi oruçla muhatap olmuş, hepsi aynı sıkıntıyı, aynı zorluğu çekmiştir. Zorluk çekeceğiz. Tabii ki zorluk çekmemiş olsak ibadet olmanın bir anlamı kalmayacak ki. Yazın 16, 17, 18 saat hele ki tarlada, şurada, burada çalışan insanlar dili damağı kuruyacak ama kıyamette o kuruluğun menfaatini fazlasıyla alacak, kendisine mükafat olarak iade edilecek inşallah. Oruç, biliyorsunuz nefsi dizginlemek dedik. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem evlenme gücü olmayanlar, evlenemeyenler oruç tutsun diyor. Oruç tutsun çünkü oruçta şehevi duyguları kıran bir hassasiyet vardır. Oruç bakın insanı her türlü kötülükten temizliyor, nefsini dizginlemeyi öğretiyor. Hadis-i şerif.
Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki men sâme ramazâne imanen ve ihtisaben gufira lehu mâ tekaddeme min zembi. Kim inanarak Rabbimden geldi, Rabbim emretti, Rabbim yazdı diyerek bir de mükafatını Allah'tan bekleyerek bir oruç tutarsa onun diyor günahları bağışlanır. Rabbim emretti diye yapacaksın. İki, mükafatını da o Rabbim verecek. Es-savmu li. Oruç benim içindir ve en ecri bih. Onun mükafatını, ecrini de verecek olan benim diyor Rabbi Zülcelal. Üstlenmiş. Oruç böyle bir ibadet. Oruç yükselmek demek. Her tuttuğumuz oruç bizi bir basamak, bir kademe, bir level öteye götürecek. Her tuttuğumuz oruç. Onun için de sadece Ramazan orucuyla kalmayalım. Bakın Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kim Ramazan orucunu tutar 30 gün. Eğer hava bulutlu da göremezsek, değilse 29 olur, 28 olur. Ramazan orucunu tuttu. Sonra Şevval ayından hemen Ramazan'dan sonraki ay, yani bayram geçtikten sonra birinci gün oruç tutamayız, yasak. İkinci günden itibaren 3-4 devam edebilir. 6 gün oruç tutarsa bütün bir yılı oruçlu gibi geçirmiş olur. Yani atla seviyelere bir bak. Her tuttuğun oruçla bir yıl boyunca oruçlu gibi mükafat alacağız. Rabbi Zülcelal bizi bu mükafattan istifade eden kullardan eylesin inşallah. Oruç tutanlar için kıyamet günü özel bir muamele var. Ne o? Reyyan kapısı var. Oruç tutanların çağrıldığı, davet edildi. Gelin, sizin gireceğiniz kapı burası denen özel bir kapı da var. Necitli bir kimse. Necit bugünkü Suud ailesinin dahil olduğu kabilenin adı. Yani 1400 yıldan beri devam ediyor. O gün Necitli, bugün Suud olmuş. Onlar en son bu bağlantıyı niye kurduğumu söyleyeceğim. Necitli bir kimse saçı sakalı karışmış geliyor Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den nasihat istiyor. Nasihat istiyor. Sahabe Efendimiz Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den sürekli nasihat isterdi. Ne yapması gerektiğini sorardı. Bugün insanlar ne yapması gerektiğini sormadığı gibi bildiğini okumaya devam ediyor. Ondan sonra yaptığına delil arıyor. Yaptığını temizletecek hoca arıyor. Önce gel sor kardeşim. Yani hocam şeyler ne o?
Krediler çok düşmüş. Ben de ev sahibiyle sıkıntı çekiyorum. Bir kredi çekip de ev alsam olur mu diye bir sor da. Ondan sonra hareket et ya. Hoca sana anlatsın. Kardeşim bak çekersin. Dünyada ev sahibi olursun. Ev sahibi zulmünden kurtulursun. Ama kıyamet günü zebanilerden kurtulamazsın dersin. Aldıktan sonra hocam ne yapacağım ben kredi çektim. Çekmişsin kardeşim zaten. İşi bitirmişsin ya. Bu saatten sonra ne dememizi bekliyor? Ne dememizi bekliyor? Ben böyle kredi çekip de gelenlere kardeş namazı el bir kılarsa sen iki kıl diyorum ya. El bir tevbe ya Rabbi derse sen iki tevbe ya Rabbi de. Bir yanlış yapmışsın ya. Sormadan gidip bir yanlış yapmışsın. Tevbe et kardeş. Bir daha da Allah'ım bu mu? Bir hata ettim, bir yanlış yaptım. Bir daha da bunun semtine uğramayacağım de bir kararlılık göster. Rabbimden affedilmeyi biz de şey yapalım, isteyelim. Maalesef. Ama sahabe efendimiz gelip Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme ya Resulallah bana nasihat et, bana tavsiyede bulun diyordu. Efendimiz'e gelmiş böyle bir Necitli, Bedevi. Ya Resulallah bana nasihat et. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki 5 vakit namaz kıl. Zaten iman etmiş. Kelime-i şehadet var. Kelime-i şehadet var. Ondan dolayı namaz. Namaz dinin direği. Namazsız bir mümin olamaz. Bir müminin ben namaz kılmıyorum demesi olabilecek bir şey değil. Sahabe Efendimizin hayatında bakın Resulullah Efendimiz de zina etmek için pazarlık eden var. Var. Peygamberimiz de cihada katılmamak için pazarlık eden var. Peygamberimize zekat vermemek için pazarlık eden var. Bütün bunlar var. Ve Peygamberimiz belirli bir süreye kadar müsaade etmesi de var. Zina edene müsaade etmiyor, aklını vardırıyordu. Ama zekat vermeyeceğime peki diyor. Cihada katılmak istemeyene peki diyor. Ama namaza da müsaade ediyor. Diyor ki yok. Namazsız bir mümin olamaz. Namazsız bir mümin olamaz. Bir kimsenin hem iman ettim deyip de hem de ya hocam namazı ihmal ediyoruz demesi mümkün değil. Aklın alabileceği bir durum değil. Ama maalesef o kadar alıştık ki çoluğumuz, çocuğumuz, şu hanımımız, filanımız ya namazı yani 5 desem yalan olur hocam. 3 filan kılıyorum. Allah Allah, Allah Allah. Yani bu şaşkınlığımızı mezara vardığımız zaman, amel defterimize karşılaştığımız zaman göreceğiz ne kadar haklı olduğumuzu. Aman kardeşler, dostlar, arkadaşlar, dinleyenler, aman ha namazsız bir müminin olamayacağına inanalım.
Namazı terk ettiğimiz zaman imanımızın hani dağdan taşlar alıyorlar da dağ böyle eksilip gidiyor ya, bizim imanımız da bir dağ gibi böyle tırtıklaya tırtıklaya sonra bitireceğiz biz bu dağı ya. İman dağı bitecek. Peygamberimiz ondan dolayı o bedevi diyor ki 5 vakit namaz. Asgari söylüyor. Bugün biz de buna razıyız. Hatta öyle ki bazı iş yerlerinde cumaya razıyız ya. İnsanlar cuma namazı kılmıyor. Bari cuma kıl da Müslüman olduğun belli olsun. Şu alnında bir tane bari bir secde izi olsun diyoruz ya. Şu azalarda bir abdest suyu değsin diyoruz. Bir cumaya bile razı olur hale geldik. Bu kadar toplum namazdan uzaklaştı. Rabbim muhafaza eylesin. Peygamberimizin ilk şartı 5 vakit namaz. Diyor ki o bedevi, peki başka var mı? Başka namaz var mı? Efendimiz kendiliğinden kıldığın başka. Nafile kılabilirsin. Yani sabah kalk, işrak namazı kıl. Peygamberimiz insanın her bir eklemi için günlük 360 tane sadaka gerekir diyor. Her elhamdülillah demek sadaka, hep Allahu Ekber sadaka, hep la ilahe illallah sadaka, ama bütün bunların hepsine karşılık 2 rekat namazdır diyor. İşrak vakti. Kılınacak 2 rekat. İşrak vakti kıl. Öğlen oldu mu camiye gittiğin zaman biraz erken git, yarım saat önce var. 2 rekat tahiyyatül mescid kıl. Akşamla yatsı arası evvabin namazı kıl. Gece kalk teheccüd namazı kıl. Bunlar senin isteğine bırakılmış. Ama 5 vakit namaz şart. Başka var mı diyor bu nafile namazın dışında? Peygamberimiz Ramazan ayında oruç tutmak var. Ramazan yükseleceksin. Allah'ın katına yükseleceksin. Her bir oruçta yükseleceksin. Ondan dolayı Ramazan'da oruç tut diyor Peygamberimiz. Peki Ramazan'ın dışında oruç var mı? Peygamberimiz sen bilirsin. Şevval'de var, Muharrem'de var, Pazartesi, Perşembe var, her ayın ortasında var, her ayın başında sonunda var. Yani sen oruç tutmak istedikten sonra pek çok oruç var. Peki diyor başka bir şey var mı? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem evet diyor, bir de zekat var. Zekat ne? Müminlerin paylaşım ahlakına sahip olması demek. Mümin paylaşan insandır. Mümin cimri olmaz. Mümin kıtmir olmaz. Mümin hep bana demez. Mümin bir bana bir sana diyen kimsedir. İsar ahlakına sahiptir. Elindeki hurmasını kardeşiyle paylaşabilen kimsedir. Sadece olayı zekatla sınırlandırmamak lazım. Zekat cimrinin diyor yapmış olduğu hayırdır. Bir mümin cimri gibi değil, biraz cömert davranır. İşte zekat deyince ne kadar? Yılda malının 40'ta biri.
Bundan başka var mı diyor. Evet diyor. Bundan başka verdiğin sadaka istisnadır. Yani sen bilirsin, sadaka verirsen daha da üst seviye çıkarsın. O bedevi pazarlığı yaptı. Namaz 5 vakit, Ramazan'da oruç, 40'ta bir zekat. Giderken geri döner. Pazarlığı sağlamlaştıracak. Alta illa kaşe vurduracak. Dönüyor. Ya Resulullah, bak 5 vakit namaz, Ramazan'da oruç, bir zekat. Ne bir eksik ne bir fazla. Ne bir eksik ne bir fazla. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem tamam diyor. Ne bir eksik ne bir fazla. Bu dediklerimi yap yeter ki. Adam seviniyor, tekbirler getirerek, sekerek gidiyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki eğer bu adam sözünde durursa, yani 5 vakit namazı kılarsa, Ramazan orucunu tutarsa, zekatını da verirse kurtuldu gitti diyor. Kurtuldu gitti. Bunlar asgari amellerdir. Asgari. Bunları mutlaka yapmak zorundayız. Bunları yaparken de bir samimiyet söz konusu. Rabbimizin neydi oruçta? Mükafatını Allah'ın vereceğine inanarak, Allah'ın emrettiğini bilerek ibadet etmek. Ancak o zaman kurtuluruz. Şimdi biraz önce bir şey söylemiştim. Necid, bugünkü Suud hükümetinin dayandığı kabile, dayandığı kavim. Bugün maalesef Suud'daki kardeşlerimiz nafileler konusunda biraz soğuk bakıyorlar. Yani kendilerine Selefi diyenler, Vahhabiyiz diyenler, onlar nafilelere biraz soğuk, biraz gevşek bakıyorlar. Alimimizin bir tanesi diyor ki, öyle zannediyorum ki bu geçmişten gelen bugün onlara kadar sirayet eden bir durum. O gün Necitli nasıl ki 5 vakit namaz ne bir eksik ne bir fazla, Ramazan'da oruç ne bir eksik ne bir fazla, zekat 40'ta bir ne bir eksik ne bir fazla dedi ya, o bugüne kadar diyor süre gelmiş ve bugün Suud'daki kardeşlerimiz sadece farz yaparız, nafilelere karışmayız anlayışına ermişler. Halbuki biz ısrarla şunu söylüyoruz. Farzların eksiği nafilelerle tamamlanacak. Her bir kılmadığımız, kılamadığımız, değişik vesilelerle ihmal ettiğimiz namazlar, kaçırdığımız namazlar nafilelerle tamamlanacak. Eğer sen nafileleri ihmal edersen, onları yapmak gerekmez dersen, Bir, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den şefaat istemek gibi bir hakkın doğamaz. Rabbim muhafaza eylesin. İki, eksikliklerini tamamlayacak kenarda ekstra bir bonusunda olmayacak. Onun için biz sünnetleri, nafileleri hiçbir zaman ihmal etmeyiz. Becerebildiğimiz kadar da çoğaltmak için gayret sarf ederiz. Rabbim bizleri hem farzları hem nafileleri ihmal etmeyen, kesinlikle farzlardan taviz vermeyen kullardan eylesin inşallah. Ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin.